Merhabalar, ben kalıcı makyaj uzmanı Sude İnci. Bugün çok sorduğunuz soruları sizler için derledik. Onları yanıtlayacağız. Ee, şimdi kalıcı makyaj kimlere uygulanmaz? Biraz bunlardan bahsedelim. Kalıcı makyaj, kanda pıhtılaşma bozukluğu olanlara, kan sulandırıcı tüketenlere, sedef, zona, egzama gibi cilt hastalıkları olanlara, hamilelere, emzirme döneminde ilk dört ayında olanlara uygulanmaz. Kaş içerisinde et benleri, e, kılcal damar yumruları tarzı şeylerin üzerine de işlem yapılamaz. Onun dışında işlem sonrasında ve işlem öncesinde dikkat edilmesi gerekenler: İşlem öncesi yirmi dört saat içerisinde alkol tüketimi yapılmaması gerekir. Kafein, nikotin içeren şeylerin tüketilmemesi gerekir. Kan sulandıkça işlemin tutmasını engeller ve fazla kanama yaşarsınız. Bu da istediğimiz bir şey değil. Regli dönemi içerisinde olanlara işlem uygulanmaz. Regliden, e, en az bir hafta geçmesi gerekir. Öncesi veya sonrası o bir haftaki aralıkta yapılması gerekir işlem. E, kemoterapi, radyoterapi gibi tedaviler görülmüşse bunun üzerinden altı ay geçmesi gerekir işlem yapmamız için. Onun dışında herhangi bir şey işleme engel değildir.